Celasun. Bana yardım edeceksin.
Abi yapma. Öldü öleyim ama bunu benden isteme.
Tamam çık.
Abi bu adam ilk geldiğinde canımı okudu benim. Celasun olmasa kafama sıkıyordu.
Meke. Kardeşim. Tamam. Bırak çık. Lütfen.
Of abi ya. Tamam abi. Affet. Sen ne dersen o.
Ben karma karışık oldum abi. Ben ne yapayım ki şimdi? Bu adam benim babamı öldürdü. Çok düşündüm, gideyim kafasına sıkayım bitsin bu iş. Ama yapmadım. Sen dedin diye. Sen bana ne dedin? Biz bilmiyor muyuz bu işi böyle yapmayı dedin. Bu herif senin abini öldürdü. Şimdi sen bana onu kaçıracağız diyorsun. Bittim ben, nakavtım.
Meke gel.
Bana bak lan. En başından beri aynı yerde miydin? Kavgada. Kafama sokmadın, kulağı yırttın. Aynı yerde miydin?
Olmasam giden bir tek kulak olmazdı Hacı dayı.
Bacak?
Kafana sıkıyorlardı Hacı dayı.
Sen hala benim kankam Celasun musun?
Olmasam ne olacak?
İyi bayramlar. Bayramlaşmanız bitti mi beyler? Kavga meselesini duymadım sanmayın. Onun hesabı ayrı sorulacak. Ama şimdi değil. Şimdi daha önemli meselelerimiz var. Peki. Sen mahallede bekleyeceksin. Celasun, mekanı gördüm. Biz saldırınca Saadettin'i arka bahçeye çıkar. Sadece ikiniz olun ama.
Abi gidelim. Önce git. Abi gitmemiz lazım. Gözünü seveyim. Ben seni çukurda saklarım. Saklayamazsam da orada ölürüz. Mehmet. Abim. Ölme lan. Tamam abi. Gidin siz.
Bunu al. Sana bir araba hazırladık. Buradan onunla çık, mekana git, arkayı park et. Mutlaka arabaya binmeli Celasun. Mutlaka. Arabaya çalıştırmasına fırsat vermeden kafasına indir. Ayrıca onun kim kimsesi olmayan bir arkadaşını ayarladım.
Abi. Bunlar bende kalsa olur mu?
Olur tabii. Yalnız sana bir şey söyleyeceğim. Bak bu iş tehlikeli. Gerçekten tehlikeli. Ancak her şeyi doğru yaparsak, zamanında yaparsak sorun çıkmaz. Sorun çıkarsa ölüm bile var ucunda. Emin misin bunu yapmak istediğine?
Abi ben zaten ölmüşüm. Ana yok, baba yok, kardeş yok. Hepimiz bir yere dağıldık. Çukur olmasa zaten hepten ölüydük abi.
Tamam deme öyle. Ölmeyeceksin. Sen benim dediklerimi unutma yeter. Dediğim gibi mahalleye kadar süreceksin. Bu adamı gördüğün yerde dur, frene bas. Arka koltuğu ayarladık. Oradan bagaja geçersin.
Tamam abi.
Abi. Hakkını helal et. Asıl sen helal et be oğlum. Benimki helal olsun. Helal olsun.
Unutma. Adamı görünce fren yapacaksın. Sonra arkadan bagaja. Bagaj çelik kaplı seni koruyacak. Bizim adam da sen geçmeden ateş etmeye başlamayacak. Dikkatli ol. Hadi. Hadi.
Peki, hazır ol, çıkıyor buradan.
Hazırım abi.
Vartolu öldü! Vartolu Sadettin öldü! Sadettin öldü! Vartolu öldü! Vartolu Sadettin öldü!
Geliyorum.
Abi ne oluyor?
Her şey alt üst oldu Meke. Birileri bizden önce davrandı.
Kim?
Anlatacağım sonra. Senin şimdi acilen oraya gitmen lazım. Celasun alacaktı, olmadı. Kendine gelmeden almamız lazım. Mekanı biliyor musun?
Biliyorum abi.
Tamam fırla, araba al bizimkilerden, soran olursa.
Bir soran olmaz abi. Çatapattan yeni çıktılar. Kafaları bir dünya.
Tamam fırla, ben sonra sana ne yapman gerektiğini söyleyeceğim kardeşim.
Tamam abi de sen iyi misin?
İyiyim. İyiyim Meke, hadi hadi. Hadi.